Hasretinin deminde yine gönlüm. Yokluğun, yokluğun çöktü yine üzerime. Hangi tarafa dönsem gözlerim vurdu gözlerimden. Bilmiyorum saat gecenin kaçı, sensiz. Doğan şafaklarda sol yanım, yorgun ve mecalsiz. Siyahın beyazdan korkusu gibi. Bir mülteci gibiydi seni sevmek. Yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkını. Sözlerim bile ağlarken kahrımdan, geriye kalan külüydüm ben, üfledikçe savrulan. Bu yüzden de sabahların gelmeyişi, gecenin hüzne boğulması bu yüzdendi. Yüreğime prangalanmış sanki sensizliğin en zalim saatleri ve özleminin hüzünlü tebessümü açar gamzelerimde. Susar yüreğim, ağlamam. Bilirim bir dahaki gece tekrar yaşanacak. Aynı düşlerin yenisi yakar benliğimi. Arşa değer sancılarım, kahrından çatlar mısralarım. Seni sevmek kor ateşe girmek gibiydi. Bu geçmek bilmez ağrıyı sen bıraktın kapıma. Seni seviyorum dediğin anlar geçiyor aklımdan. Ve bir bir canlanıyor cansız hatıraların. Hepsi benden yana. Hepsi sensizliğe karşı. Ve bil ki kalp kırık, kalem kırık.
منم سرگشته حیرانت
Ve bu sana yazdığım son seslerim.
کنم یک بار جان قربانت ای دوست. خلیل آساز شوق وصل کویم، دهم سر بر سر پیمانت ای دوست.